Seyircilerimiz, bu noktada çok değerli musikişinas arkadaşlarımız Mustafa AKBAŞ Beyefendi ve onun birbirinden usta sazendelerinden bir güzel ilahi dinleyeceğiz. Mustafa Bey, bugün çok değerli bir profesörümüz var zannediyorum, hanımefendi.
Evet, evet,
Konservatuvar müdürü müdür?
evet.
Onun çok güzel bir eserini bize yorumlayacaksınız. Kimdir efendim, onu bir tanıyabilir miyiz?
Evet, buradan o da şu an izliyordur zannedersem. Profesör Doktor Gülçin Yahya hanımefendi hocamızın çok güzel bir eseri var. Korktum Kıyamet Gününden adlı eser. Sözleri yine Yunus Emre'nin, bestesi de malum hocamızın, bestekar Gülçin Yahya Kaçar hocamızın. Ona da buradan selam edelim. Bu eseri icra edelim inşallah Hicaz makamında. Korktum kıyamet gününde, Muhammed, Muhammed ayırma bizi. Her can kalkınca yerinden, Muhammed, Muhammed unutma bizi. Her can kalkınca yerinden, Muhammed, Muhammed unutma bizi. Allah la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed, Muhammed ya Resulallah. Allah la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed, Muhammed ya Resulallah.
Sana gelir hulle burak, nurun olmuş arşa direk, ümmetine yardım gerek. Muhammed, Muhammed, unutma bizi. Ümmetine yardım gerek. Muhammed, Muhammed, unutma bizi. Allah la ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammed, Muhammed ya Resulallah. Allah la ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammed, Muhammed ya Resulallah. Aşık Yunus kalmış naçar, yaş yerine kanlar saçar. Senin sözün hakka geçer. Muhammed, Muhammed, unutma bizi. Senin sözün hakka geçer. Muhammed, Muhammed, unutma bizi. Allah la ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammed, Muhammed ya Resulallah. Allah la ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammed, Muhammed, Ya Resulallah.